Merhabalar. Bugün sizlere Samsun Bafra'ya özgü meşhur Bafra pidesi yapacağız. Evlerinizde nasıl yapacağınıza malzemelerle geçelim. Malzemelerimiz un, su, maya, tuz ve şekerden oluşuyor. İç malzemesi olarak da yağsız kıymamız var, çekilmiş soğanımız var, karabiber, tuz ve üstüne sürdüğümüz Samsun Bafra'ya özgü tereyağımız var. Ee, hamurumuzu yapmaya başlayalım. dokuz yüz elli gram su kullanıyorum. Ben yine içinde birazcık su bıraktım. Hamurum tutar tutmaz denge şaşar diye. Siz de evlerinizde öyle kullanın. Evet, unumuzla başlıyoruz. Şöyle unumuzu kayıp katıyorum. Tabii unumuzun da hepsini dökmeyelim. Kabımızda biraz bırakalım. Hamurumuzun özelliği cıvık olmasıdır. Yani diğer hamurlara benzemez. Biraz sulu kalır. Bekledikçe de yumuşar. Şöyle gördüğünüz gibi hamurumuz cıvık hale aldı. Son kalan unumuzu da verdiğimizde tam dengesi yerine gelecek. Bu hamurun özelliği fırında alevsiz pişmesidir. Sıcak fırında alev görmemesi için bu hamuru biz yumuşak tutuyoruz. Eğer hamurumuzu sert tutarsak Bafra'ya özgü o Bafra pidesi olmuyor. Sert oluyor. Bu pidenin özelliği çıtır, yani gerçek çıtır. Damağı kesmeyen, yaralamayan bir hamur. Bir gevrekliği oluyor. Gördüğünüz gibi hamurumuz cıvık halini aldı. Şimdi maya ve tuzunu, şekerini vereceğim. Kabımda birazcık su bırakmıştım. Gördüğünüz gibi. Bütün malzemelerimi buna katıyorum. Tuzumu, şekerimi ve mayamı karıştırıyorum, birbirine yediriyorum. Hamurun bunu böyle yemesi daha kolay olur. Dengeli bir şekilde yemiş oluyor. Ve mayalanması, marine olması daha dengeli oluyor. Hamur sizleri korkutmasın, cıvık olması.
on iki saat dinlendikten sonra bu hamur kullanılabilir bir hale geliyor. Yani mayalandıktan sonra unla beraber kullanılabilir bir hale geliyor. Yani çalışması kolay oluyor. Evet, hamurumuz bitmiştir. Hamurumuzu dinlenmeye alıyoruz. Bu arada sizlere iç malzemesi olan kıymayı anlatmaya devam ediyorum. Evet, sizlere şimdi pidemizin iç malzemesini tarif edeceğim. Yarım kilo yağsız kıymamıza iki yüz elli gram satırla çekilmiş, suyu alınmış soğanımız, bir tatlı kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı tuzumuz bulunuyor. Kıymamızı yağsız bir şekilde kavuruyoruz. Ortalama bir yarım saat kırk dakika pişme süresi var. Piştikten sonra suyunu bırakıyor. Süzgecimize alıyoruz. Suyunu süzdükten sonra dinlenmeye çekiyoruz kıymamızı. Ardından satırla doğranmış, suyu alınmış soğanımızı kıymamızın içine katıyoruz. Bir tatlı kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı tuz ilave edip harmanlıyoruz. Harmanladıktan sonra kıymamız hazır hale geliyor. Şöyle ben hazırlamış olduğum kıymama geçeceğim. Size daha önceden. Bu da mayalanmış önceden hazır olan hamurum. Gördüğünüz gibi hamurumuz cıvıktır. on iki saat dinlendikten sonra bu hale geliyor. Şöyle cıvık bir hale geliyor. Şöyle hemen ben pide yapmaya geçeceğim. Tabi bu arada, e, kıymamızın içine, kavrulmuş kıymamızın içine soğanı çiğden koyuluyor. Bu püf noktasıdır. Şimdi ben size pidemizi yapmaya geçeceğim. Şöyle pidemizi, hamurumuzu görüyorsunuz. Cıvımış, beklemiş, dinlenmiş. Cıvık bir hale almış. Kendi kendine zaten uzuyor. Şimdi hamurumuzun özelliği zaten cıvık olmasıdır. Cıvık olduğu için hamur içeride alevsiz yirmi, on beş yirmi dakika içeride kalıyor. Bu arada bu cıvıklık hamurun sert olmamasını sağlıyor. Yani bildiğimiz gerçek gevrek oluyor. Yani damağı kesmeyen gevrek, gevrek dediğimiz bu hamurdan oluyor. Hamurumuz cıvık olduğu için yani sulu oluyor. Sulu olduğu için un istiyor. Önceden hazırlamış olduğumuz kıymamız, karabiberi, tuzu eklenmiş. Şu anda hamurumuzu kapatıyoruz. Şu şekilde.
Şimdi ben hamurumu bu şekilde yaptım. Bunun burada bir kendine özgü bir hareketi var. Onu yaparak bunu biraz daha büyüteceğim. Siz evlerinizde bunu şu ölçüde yapıp vurarak şu ölçüye yakalayabilirsiniz. Yani fırınıza girecek, sığacak bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Şöyle hamurumu tutuyorum, vuruyorum, bir daha vuruyorum. Şöyle çektiriyorum. Hamur uzadıkça uzuyor gördüğünüz gibi. Hamurumuz bu. Şu anda pişime hazır oldu. Şimdi biz bunu taş fırınımızda pişireceğiz. Siz de evinizde iki yüz derece fırınızda pişirebilirsiniz. Şöyle aldım. Fırınım şu anda alevlidir. Bu pidenin özelliği alev görmemesidir. Yani ısı derecesi şu anda iki yüz elli dereceyi buluyor. Ben bunun ateşini kapatıyorum. İyicene kısıyorum. Hiç alev görmemesi gerekiyor. Kapaklarını kapatıyorum. on beş yirmi dakikaya pidemiz hazır oluyor. Siz evlerinizde zaten fırınınızı iki yüz dereceye ayarladığınız zaman yeterli oluyor. Evet, şu anda pidemiz hazır bulunuyor. Bir kontrol edelim. Pişmişse kesime servis edelim. Evet, pidemiz pişmiş oluyor. Şöyle gösteriyorum. Sesi sizlere geliyordur. Pidemizin özelliği çıtır ve gevrek olmasıdır. Şöyle ortalarını yarıyorum. Tereyağısını iyicene yesin diye. Şöyle Samsun Bafra'ya öz tereyağımızı üstüne seriyorum. Yediriyorum iyicene. İsteyenler tereyağını kendine göre ayarlayabilir. Genelde Bafralılar tereyağını çok sever. O yüzden bol kullanırlar. Şu şekilde kesip servis ediyoruz. Evet, şu anda pidemiz servise hazır bulunuyor. Hepinize afiyet olsun.